Merhaba arkadaşlar. KuCoin Türk kullanıcılara özel herkese on dolar ödül veriyor. Etkinlik bugün saat on dokuz sıfır sıfırda başlayacak. Yani sekiz Nisan on dokuz sıfır sıfırda etkinlik başlıyor. Etkinlikte on dolar ödül kazanabiliyorsunuz. Ne yapmanız gerektiğini burada göstermiş. Bakın, ilk KuCoin'e kaydoluyorsunuz. Seviye bir K Y C doğrulamasını tamamlıyorsunuz ve para yatırıyorsunuz. Ya on beş Tether yatırıyorsunuz ya da burada gördüğünüz kripto paralardan birini yatırabilirsiniz. Yani on beş dolar değerinde olması gerekiyor. Siz on beş doların biraz üzerinde yatırın. Bu şekilde on dolar kazanabiliyorsunuz. Burada yazdığı gibi ödül ilk on bin Türk kullanıcıya verilecek. Herkes on dolar yani yüz elli T L almaya hak kazanacak. Kampanya on dört gün sürecekmiş. Yalnızca Türk kullanıcılara özelmiş gördüğünüz gibi. Sizin için aşağıya link bırakacağım. Oradan kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Geç kalmadan kayıt olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.